Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet kıymetli dostlar, Ramazan ayının yedinci günündeyiz ve iftar saatine yaklaşıyoruz. İftarlık sohbetlerimizle tekrar birlikteyiz. Rabbimize hamd ediyor, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat ve selam olsun diyoruz. Oruçlunun en mutlu anı iftar ettiği andır. İftar öncesinde yorulmuştur, bedenen yorulmuştur. Ruhen biraz durgunlaşmıştır. Gözlerinde fer dahi kalmamıştır. Ama iftar saatine yaklaşıldığında yine de mutfakta hazırlıkların yapılması gerekir. Evet, oruçlunun iftar saati sanki bir sporcunun final yarışmasında ipi göğüslemesi gibi, şampiyonluk gibidir. Rabbim inşallah nice şampiyonluklar nasip eylesin bizlere. Evet, iftar etmek aynı zamanda iftihar etmektir. Orucu tutabilmenin iftiharı, Ramazan'a ulaşmış olmanın iftiharı. Hele hele bir de bayramı görürsek iftihar kat kat artacak. Hele ömrü Ramazan gibi geçirip de ahiretimiz bayram olursa sevincimiz artık dünyadan daha büyük olacak. Ahiretlik bir sevinç yaşayacağız. Yalnız iftar vaktinde biraz tefekkür de etmek gerekir. Yoksulları, yoksunları, fakirleri, yolda olanları, hür olmayanları da düşünmek lazım. Sofrasında bizim yaptığımız gibi iftar sofrası olmayanları da düşünmek lazım. Yiyeceği içeceği kıt, Rabbimizin imtihanından mal ile imtihan edilmiş olanları da düşünmek lazım. Halimize her daim şükretmek lazım. Paylaşmayı bilmek lazım. İftarlık malzemelerimizden kardeşlerimizin de faydalanmasını sağlamak lazım. Hele günümüzde, hele hele herkesin evine kapandığı şu dönemde komşularımızın ziline basmamız gerekir. Hallerini, hatırlarını sormamız lazım. Sağlık durumlarını, afiyet durumlarını sormamız lazım. Ve kıymetli dostlar, Ramazan'ın ruhunu yaşamak olur bu. Biz de bu ruhu yaşamak için iftar saatlerini özellikle dikkate almamız gerekir. Evet, Ramazan'da hal ile hallenmek diyoruz ya, aslında hep kendimizden zenginlikte aşağıda olanlara bakacağız. İmkan olarak bizden daha aşağıda olanların halini düşünecek ve onların derdiyle dertlenmeye gayret edeceğiz. İlimde ise bizden yukarıyı hedef alacağız. Onların seviyesine yükselmek için gayret edeceğiz. Kıskançlık olmadan, gıpta ederek, haset etmeden onların yolunda ilerlemeye çalışacağız. Müslümana haset yakışmaz. Müslümana gıpta etmek yakışır. Evet sevgili dostlar, nice Ramazan aylarında nice iftar mutlulukları, sevinçleri yaşamak duasıyla hepiniz Allah'a emanet olunuz.